Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün araçlarda, pimapenlerde, duşakabinlerde kullanabileceğiniz bir temizlik ürünü geldi elimize. Bunu tanıtacağım size. Bu bütün ürünleri gölgede bırakacak bir ürün. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda burası temiz gibi gözüküyor, değil mi? Şimdi bunu sıkacağız, uygulayacağız. Ondan sonra nelere etki olduğunu göstereceğiz. Şuralarda mesela siyahlıklar var. Bakın yakın çekim yapabiliyorsan evet. Gördüğünüz gibi simsiyah. Bunları falan hepsini çıkartacak, atacak arkadaşlar. Bunu nasıl uyguluyoruz? Önce ürünü sıkıyoruz arkadaşlar şöyle. Arabanın herhangi bir yerine vesairesine zarar vermiyor. Bildiğiniz temizlik ürünlerine benziyor. Fakat bu Aksperos vesaire ürünlerinden daha güçlü bir ürün. Sonrasında bunu ben şeyle yayıyorum arkadaşlar. Şununla şöyle eşit şekilde yayıyorum. Zaten sıkmaya başladığınız andan itibaren etki etmeye başlıyor. Hemen etkisini gösteriyor. Şuraya da sıçradı mesela. Buraya da yayıyorum. Bunu koltuklarınızda, şeylerde, her şeyde kullanabilirsiniz. Şimdi 10 saniye, 15 saniye veya ne kadar uzun beklerseniz o kadar çabuk etki ediyor. Daha fazla etki ediyor. Şimdi bekledikten sonra bunu kuru bezle veya ıslak bezle fark etmez siliyorum arkadaşlar. İsterseniz ıslak bezle silelim önce. Islak bezle güzelce silelim. Şöyle güzelce yayarak. Şimdi güzelce sildim. Şurayı da sileyim. Sildikten sonra kuru bezle kurulamaya başlıyorum. Siyahta bile parlatma etkisi var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi böyle güzelce kuruladıktan sonra biraz önce gösterdiğim yere gösterebilirsin. Şurayı. Burada siyah siyah aralarda lekeler vardı. O lekelerden şu anda eser kalmadı. Bunu bu şekilde kuruladıktan sonra bütün işlem tamam arkadaşlar. Sadece burada değil, dediğim gibi pimapenlerde, koltuklarda vesairelerde de kullanabilirsiniz. Mesela şurada, gel böyle, bu tarafa gel. Bakın şurada hafif lekeler var. Daha demin buraya uyguladık ama şuraya uyguladık biz, buraya uygulamadık. Şuraya da bir sıkıp göstereyim. Koltuklarda da işe yarıyor çünkü. Öyle Asperus gibi şey gibi leke de bırakmıyor arkadaşlar. Hani böyle sıktığınız yer sıkmadığınız yer gibi lekelerde kalmıyor. Kuru bezle alıyorum ve işlem tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuruduktan sonra daha net belli olacak. Bu videomuz da böyle. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.